Evet, bakın kar var, göstereyim. Bir dakika, yine basamıyorum eldivenden dolayı. Heh. Bakın kar yağdı. Burada çok fazla kar var. Belki dizimize kadar falan. Çok merak ediyorum. Oynayacağız. Yağız'ın üstüne direkt atacağım çıktığında. Yağız bunları duymamış ol. Ee, çok güzel kar var.
Bayağı çoğalmış.
Evet, çok güzel. Sonunda kar gördüm. O yüzden çok mutluyum. Okula da geldik zaten. Karlar diyarı mübarek. Çok güzel. Kapatamıyorum eldivenleri. Aa, gel buraya gel. Dur bekle giysin. Çok güzel.
Bence eldivenden çıkar ondan sonra.
Ay. Çok soğuk. Hadi. Dur bekle. Hadi. Hızlı ol.
Ya ne yapıyorsun?
Selamlar.
Günaydın.
Allah düşüyordum.
Canım. Canım. Lütfen.
İyi.
Günaydın.
Kafama mı atılır? <laughs> Arabaya at.
Bana yok, bana yok.
Ya Yağız'ı atamıyorum.